Selamun aleyküm. Allah'ın selam ve muhabbeti hepimizin üzerine olsun inşallah. İnsan olarak çocukluktan itibaren yaşantımızı gözden geçirdiğimizde aslında sürekli egzersizler içerisinde olduğumuzu, yaşamı sürekli egzersizlerle güncellediğimizi görebiliriz. Her yaşta yaş grubunun gerektirdiği zahir, yani dünyevi işlerde hangi yaş grubundaysak o gruba göre egzersiz çalışmalarımız devam etmekte. Bu egzersiz çalışmalarıyla birlikte de yaşama dair egzersiz çalışmalarıyla birlikte de kayıtlar oluşturmaktayız. Yani sanki bu çalışmalar olmazsa olmazmış gibi, hayatın, yaşamın gereği bir zorunlulukmuş gibi bu kayıtlar oluşmakta ve oluşan kayıtlar dahilinde de yaşantı devam etmekte. Bu kayıtları zamanı geldiğinde sorgulayanlar için yeni yollar açılmakta ama hiç sorgulamaya girişmeyenler için, yaratılış itibariyle sorgulama istidadı olmayanlar için de hayat gelip geçmekte. Şimdi biz burada bu sorgulama ihtiyacı içerisinde olan ve yaşamın manasını çözme arayışında olanlar için ilim paylaşımında bulunmaya çalışacağız inşallah. Efendimiz Pir Seyyid Mustafa Altun Efendi Hazretleri hakikat ilminin aleme yayılması, açılması, ifşa edilmesi yönünde tasarrufunu ortaya koymuş ve bu manada bizleri de hizmete mazhar etmiş bulunmakta hamdolsun. İnsan varlığı ve varoluşu keşifle mükellef olan bir varlıktır. Dolayısıyla bu görev icabı, varoluş sebebi icabı arayışta olmalıdır. Arayışını kendinde başlatmalı ve kendinde sonlandırmalıdır. Öyleyse anlıyoruz ki aslında keşif ya da yolculuk içten içedir. Yani mevcutta varlığımızı zuhura getiren, görünür kılan vücudumuz içerisinde gerçekleşir her şey. Biz buna vücut ülkesi diyoruz. Kendi vücut ülkemizde bu dünyada görünür hale geldiğimiz andan itibaren, yani ana rahminden zuhura geldiğimiz, görüntüye geldiğimiz, vücuda geldiğimiz andan itibaren bir süre bebeklik dönemi fıtrat ilmiyle, yaratılış ilmiyle geçtikten sonra artık dünyada yerleşik düzenler içerisinde Bu kayıtlar anlamına gelmekte. Yani oluşturulmuş kayıtlar içerisinde yaş grubuna göre hangi kayıtlar mevcut ise o kayıtlarla kayıtlanma yönünde yaşamımızı devam ettirmekteyiz. Çocukken bulunduğumuz sosyal çevremize göre, ortama göre yani edindiğimiz kayıtlar. Daha sonrasında ilkokul, ortaokul, lise, üniversite çağlarında edindiğimiz kayıtlar vesaire vesaire, iş hayatı, aile hayatı, annelik ya da babalık görevleri gibi çeşitli kayıtlarla bu kayıtların gereği sorumlulukları ile yaşamımızı devam ettirmekteyken varoluş sebebimiz arka planda kaldığı için dönem dönem sıkışıklıklar yaşamaktayız. Yani görevler ve sorumluluklar manasız hale gelmekte. Görevler ve sorumluluklar tabii ki gereklidir bu ilahi senaryoda, ancak bir gerekliliktir sadece, zorunluluk değildir. Yani kişi, bir insan doğduğu andan itibaren bu kayıt dünyasında kendi vücut ülkesinde sahip olduğu algılarla, duyu organlarıyla, kaydettikleriyle yaşamını devam ettirirken kendi manasına uzaklaşmaktadır. Bu manaya uzaklaşma yaşın ilerlemesiyle birlikte bir sıkışıklığa, içsel bir sıkışıklığa e, sebep olur ve bu defa tersi yönde bir hareketle, yani dünyaya meyilliyken kendine meyillenerek hakikatini arama yönünde bir çalışmaya sebep olur. Bu yönelişe de sebebiyet veren zorluklardır. Celal diye ifade edilen zorluklardır. Hastalıklardır vesaire vesaire. İnsanı içe yönelten, kendisine yönelten, yalnızlığına yönelten konulardır. Dolayısıyla her birimizin bildiği gibi Zülcelal ve vel ikram, yani önce celal sonra ikram faslı başlamış olur. İnsan hakikatini kavrayabilmek için hakikatini kendisine öğretecek bir öğretmene ihtiyaç hisseder. Şimdi biz dünya hayatında, yani bu yaşarken her ne yaparsak yapalım bir öğretmen ediniyoruz öncelikle. Çünkü ilmen öğrendiklerimizi uygulamaya alırken, daha baştan ilmen öğrenmeye başlarken bu öğretmen yardımıyla öğren- öğrenişimizi hızlandırıp sonra da çok egzersizle uzmanlaşıyoruz. Bir enstrüman çalacaksak önce bir müzik öğretmenine müracaat ile notaları öğreniyoruz. Sonra diyelim ki saz çalacaksak sazı elimize alıyoruz, tellere vurmaya başlıyoruz ve uzun süreli bir egzersiz çalışmasıyla artık Konuya hakim oluyoruz. Ve bu işte sahnelerde gördüğümüz sanatçıları aslında izlerken olgunluklarını izlemiş oluyoruz. Bu süreçte her birinin bir değil birden fazla öğretmene tabi olduğunu aklımızdan çıkartmamamız gerekir. O halde her türlü işte ve aktivitede bir öğretmen edinip edinmek gayet normal iken kişinin kendini tanıması yönünde de bir öğretmen edinmesi kadar doğal bir mesele yoktur. Gelelim daralma ve sıkıntılı süreçlere. Yani olgunluğa yaklaştıkça insan kendi içine yönelişi artar demiştik. Bu içe yönelişte ve yalnızlık hissiyatında depresif durumlar oluşabilmekte ve bu depresif durumlara tıp bir çare ürettiğini söylese de geçici çözümler dışında kalıcı bir çözüm ileri sürememektedir. Çünkü varoluşun sebebi gereği bu tür sıkıntılı haller olur. Bakış açısı yanlışlığı nedeniyle meselenin, sistemin, varlığın sebebinin bilinmemesi nedeniyle oluşan bu sıkışıklıkların tıp ilmiyle çözümü ve bir sonuca varılması mümkün değildir. Çünkü insanın asli görevi kendini keşiftir. Varlığını keşiftir. Varoluş sebebini keşiftir. Bu keşifleri tıp ilminin ilgili birimleri tarafından sıkışıklık hissedildiğinde gidilen bölümler tarafından verilen ilaçlarla çözmek mümkün değildir. O halde nasıl mümkün olabilir? O halde sistemi bilen, sistemi tanıyan bir öğretmen yardımıyla, vesilesiyle ancak sistemin ne olduğunu anlayabilirsek, kavrayabilirsek bu sıkışıklık hallerinden kurtulabiliriz. İşte bu sistemin merkezinde de mürşit vardır. Kamil mürşit, olgun insan. Olgun insan sistemi bilen insandır. Varoluşun sebebini, anlamını bilen insandır ve hatta varoluşun kendisidir. Her kim ki kamil mürşide müracaat eder, o varoluşun sırrına yaklaşmış olur. Bir rahatsızlığımız olduğunda nasıl bedensel rahatsızlık ile nasıl diyelim ki diş rahatsızlığı, diş doktoruna gitmekte bir kusur görmüyoruz, bir sakınca görmüyoruz. Ya da elimiz, kolumuz, bacağımız, midemiz ağrıdığında ilgili e, doktora gitmeye bir sakınca görmüyorsak, kalp doktoru olarak tabir edilen kamil mürşide de müracaatta bir sakınca görülmemelidir. Kalp rahatsızlığını, yani manası itibariyle gönül rahatsızlığını giderecek tek merci kamil mürşittir. Kamil mürşit insana kendini kendi vücut ülkesinde kendisiyle tanıtır. Kendini, varoluş sebebini kendi vücut ülkesinde kendisiyle tanıyan insan için artık her ne tecelli ile karşılaşırsa karşılaşsın, yani ne, ne tür olaylarla karşılaşırsa karşılaşsın, sorun olmaz. Çünkü karşılaşılan meselenin e, hakikatini gören ve bilen olur. Dolayısıyla kim ki, her kim ki e, hakikati tanımak, bilmek, varoluş sebebini anlamak ve dolayısıyla varoluşun sırrını çözmek, idrak etmek, hayattayken bu meseleyi çözmek istiyorsa, kamil mürşitle buluşması, kamil mürşide kavuşması, onun gözetiminde kendini tanıması şarttır. Herkese sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Görüşmek üzere.